Biz 28 Şubat mağduruyuz abi. Biz mağduriyetlerin mağduriyetini yaşamışız. Bizim hak ve özgürlüklerimiz elimizden alınmış. Ben 7 yaşındayken babam cezaevine girdi. Camide Kur'an dersi veriyordu. Yani insanları hakka davet ediyordu. Bundan dolayı cezaevine girdi. Cezaevine atan insanlara hiçbir suç, hiçbir şey suçlamayı babam kabul etmediği halde kendisine ağırlaştırılmış müebbet veriliyor. Bir insan bir suçu kabul etmediği sürece sen o suçu o insana nasıl yükleyebilirsin abi? Annem öldükten sonra biz 4 erkek, 4 kardeşiz. 4 yıldır annem ölmüş. Biz zorluklar çekiyoruz. Başımızda babamız yok. Anne de yok. Bakan eden de yok. Yani biz zor durumdayız. Kendi kendimizi çevirmeye çalışıyoruz. Nereye kadar böyle? Başımızda bir büyük olsa, babamız olsa bizi kollar, kolaçan eder, yönlendirir, bize sahip çıkar. Şimdi biz dört kardeş kendi başımıza inan ki bir şey yapamıyoruz, zordur. Ama biz yargı yolu istiyoruz. Yargı yolu çıkarsa Allah'ın izniyle bu insanların içeride masum, bu kadar yıl asılsız yere, suçsuz yere içeride yattıkları görülecektir. Yani yeter artık, görün. Yani bu mağduriyeti görün. Görmemezlikten geliyorsunuz ama görün yani. İnan ki bu insanların bedduasını alırsanız vallahi alaşağı olursunuz. Hiç kimse sizi kurtaramaz.